Tek bir dilek hakkınız olsaydı ne dilerdiniz?
Ee, başımızdaki bu hükümetin gitmesi. Başka hiçbir dileğim olamaz.
Neden diye sorayım size.
Çünkü geri kalan dileklerimizin hepsi gerçekleşebilir.
Vallahi Türkiye'nin koşullarını düzeltmesini ilk önce dilerdim.
Teşekkür ederiz.
Kiralar pahalı, her şey pahalı. İlk önce ondan sonra herkese sağlık dilerim.
Ünlü bir DJ olmak.
Dino- Dinozorların yok oluşundan sonra resetleniyor ya dünya.
Hı hı.
O anda olmak isterdim.
Dinozorlar zamanında.
Sonrasında.
Sonrasında.
Evet.
Ne neden?
Resetleme zamanında. Yani eee insanlığın bir daha bu akıl ve bu zihinle bir daha bu zamana gelmesini isterdim. Evet kesinlikle çok güzel bir dünyamız olurdu o zaman.
Yaşanmasın diye.
Ee, şu an Filistin'deki soykırımdan dolayı aç kalan insanlara e, gökten yiyecek yağmasını diye dileyebilirdim.
Hep bir dilek hakkımın olmasını dilerdim.
Allah'a ulaşmayı dilerdim.
Neden?
Başka bir şey istemiyorum. Ondan daha büyük zenginlik, mutluluk benim için olamaz.